Selamlar canlar ciğerler. Yine güzel bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. TurboBenzinac isimli oyuncunun şöyle gösterelim. T S elli dört ile olan kaydını izleyeceğiz değerli dostlar. Biliyorsunuz aylık Plus abone, aboneliği aldığınızda hesabınıza otomatik olarak tanımlanan sekiz seviye çift toplu premium ağır tank, D P M'li isabetli bir top, e, kolay salvo atış imkanı bu tankın genel özellikleri. Normal mermisi arkadaşlar iki yüz on sekiz deliyor, iki yüz seksen alfalı, Gold'u iki yüz elli iki deliyor. Patlayıcısı ise kırk yedi delip üç yüz yetmiş vuruyor. Biliyorsunuz Erlenberg haritasında bir değişim oldu. Buraya e, bu kalenin etrafında şimdi ağırlar toplanıyor. Buradan karşılıklı birbirini vurmaya çalışıyor falan filan. Biraz ortalık elli altı yani bu haritada. Dün de arkadaşlarla oynarken biraz konuştuk. Gerçekten ben de sevemedim bu haritanın yeni halini. Eskisi daha iyiydi. Ee, hareket alanını çok kısıtladı gibi geliyor bana sanki bu e, güncellemeden sonra bu haritanın, yani iyileştirelim derken kötüleştirdiler. Klasik Wargaming yani, vur deyince öldüren tavrıyla içine etti gene bir haritanın.
That's a nice hit. Come on, give him a proper slap.
Full gold yüklemiş anladığım kadarıyla, rating için oynayan bir dostumuz.
More of that, please.
Pek öyle biz garibanlar gibi para kasma derdi yok. Hemen arkada bir Ferdinand spotlanır gibi oldu. Şöyle bir bakıyor görüş olur mu diye. Fakat burada biraz yüksek. Herhangi bir şey olmadı.
That's what we like to see, innit?
Çok rahat salvo atabildiğini söylemiştim. Yani e, zaten hızlı yükleyen bir tank.
Lovely stuff.
Ferdinand kaçmaya çalışacağına dönüp bir atış yapsa muhtemelen bu kadar atış yemeyecekti. Kaçmaya çalıştıkça atış yedi.
Have a good life.
Ve Ferdinand da bitiriyor. Bir konserve geliyor üstüne.
Let's try and not lose this track. That's what we like to see, innit?
Bir salvo da onu attı.
Şöyle bir şekilli şüküllü salvo hareketleri yaptıktan sonra kaçmaya karar veriyor. Uzaklarda bir Behçet var. Bakalım görüş olacak mı? Fakat hiç ilgilenmedi bile.
Like a knife through
Reklam arası gibi önüne çıkan sanıyorum Type elli yediye de bir salvo, arkasından bir atış daha sapladı.
beautiful that place. Any last words? Well, that's a nice hit.
üç bin altı yüz kırk dört hasara geliyor. Bu arada Type tekrar çıktı.
We'll catch that one later. L B M range is limited. Stick to nearby targets. Well, that's a nice hit. Let's crack on.
Arada I S üçü bitiriyor. Type tekrar çıkıyor ama hata etti. Çünkü
Gotcha.
bu tank çok hızlı yüklüyor arkadaşlar. beş saniyede mermisi hazır. beş altı saniyede. O yüzden kardeşimiz Type elli yedi garaja doğru sessiz ve derinden bir yolculuğa çıkıyor.
Thought you had a chance, did you?
Bir de Amorek yakışır dedi bunun üstüne. bin üç yüz yirmi bir vuruyor Amorek'le. Robinson isimli konseyveri garaja üç evetle uğurluyor. beş bin beş yüz hasara geldi. Can puanında da bin dört yüz kadar öndeler. Arkalarda bir Behçet açıldı. Fakat tam nişan alamadan attığı için vuramıyor.
Target unlocked.
Ee, muhtemelen Behçet de biraz iştahını kabarttı. Full canlı çünkü.
That's what we like to see, innit? You play with fire, you're gonna get burned.
Yalnız salvo atmış kadar oldu. üç yüz sekiz rolleyen bir atış. iki yüz doksan üç de yaktı.
Like a knife through butter.
Yani R N G'yi görüyorsunuz. Adam ya yanıyor ya palette kalıyor.
Lovely stuff.
Hazır ekmekler önünden teğet geçiyor böylece. Turbo benzin ak arabayı <laughs> arabayı L P G'den benzine çekmiş şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Eskiden müzisyenlik yaptığım dönemde Ordulu bir şefimiz vardı. Çok komik bir adamdı. Bir tane station wagon bin dokuz yüz sanıyorum doksan doksan bir model bir Renault Toros'u vardı, station wagon. E, uzun olanlardan, hani şu köylerde dayıların, sebzeci dayıların kullandıklarından. Bir gün müşteri hesap ödemeden kaçıyor. Adamda B M W var. Bu da bize anlatıyor şimdi. Aynı bu ee, sanıyorum Neşeli Hayat filmindeki Ziya vardı ya, Atma Ziya, aynı onun gibi. Ya diyor, hesabı diyor ödemeden kaçmışlar diyor. Bir baktım diyor B M W ile diyor gazinonun önünden geçiyorlar diyor. Hemen diyor Toros'a atladım arabayı diyor L P G'den benzine bir çektim diyor, peşlerine düştüm diyor. Yakaladım üç dört kilometre ileride. <laughs> O hesap turbo benzinli kardeşimiz de L P G'den benzine çekti arabayı.
Lovely stuff.
Biz de atma Ziya diyoruz. Fakat atıyor salvoları arka arkası arka arkaya yapıştırıyor. Yani hazır ekmekler önüne düşüyor. Düştükçe de dostumuz etin yağına mağına her yerine banıyor ekmeğe. Bir de kendini boğaydı tam olurdu şu kadar muhabbetin üstüne ama kurtardı son saniyede. Devrilseydi köy sandığına gidiyordu. Burada bol miktarda
You have my work to do.
hazır ekmek çıktı önüne.
Take it easy. Tank's brand new. Have a good life.
Bir salvoyla standardı da bitiriyor. Ve yirmi dört yirmi beş bin V N sekizlik bir maç çıkarıyor turbo benzinli kardeşimiz. Bir bakalım neler yapmış. Maşallahı almış. Yüksek kalibre Top Gun madalyaları gelmiş. sekiz bin doksan dokuz yani sekiz bin yüz hasar atmış arkadaşlar. altı kill iki bin dört yüz otuz beş baz deneyim almış ki muazzam bir baz deneyim. otuz atışın yirmi sekiz isabetli, yirmi yedisi doğrudan delmiş. yetmiş dört bin krediyi de cukkalamış. Tebrik ediyoruz turbo benzinli kardeşimizi. Ee, güzel oynadı gerçekten. Şansı da yaver gitti. Hep önüne hazır böyle ekmekler çıktı.
Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.